Bir cumartesi sabahından herkese merhaba. Versatil Channel kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hyundai serisiyle devam ediyoruz. Hyundai Accent 2000, 2001, 2002, 2003 araçlarının hepsinin ortak kullandığı sigorta kutularını ve kullandığı sigortaları bu videoda anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar, kullanım kılavuzu olarak Türkçe'ye değil de İngilizceye ulaşabildim. Fakat önemli değil. Beraber hem sigortaları kontrol edeceğiz hem de açıklamaların çevirisini yapacağız. Umarım işinize yarar. Kanala abone olursanız sevinirim. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bu araçta iki yerde sigortalar vardır. Genel araçlarda olduğu gibi bir iç bölümde bir de motor bölümündedir. Hemen vakit kaybetmeden öncelikle iç mekandaki, yani şoför mahallindeki sigortaları kontrol etmeye çalışalım. 18 adettir arkadaşlar. Açıklamalarını yapmak istiyorum. Hemen vakit kaybetmeyelim. Hemen şu tablomuzu açalım. Evet. Bir numaralı sigortadan başlayalım. Tekrar şuraya geleyim. Bir bakın isterim. Bu zaten sigorta kutusunun arkasındaki kapakta vardır. Genel olarak vardır. Yoksa da buradan takip edebilirsiniz. 2000-2003 arası Hyundai Accent aracın sigortalarını inceliyoruz. Evet. Bir numaradan başlamak isteriz. Bir numaralı sigorta alarm sigortasıdır. Alarm devreleri aynı zamanda anahtar kontrol devreleridir. Bir çeviriyorum bu arada, bir saniyenizi alayım. Geri vites lambası, alarm ve kilit kontrol modüllerinin bulunduğu sigortadır. Bir numaralı sigorta 10 amperliktir. 2 numaralı 10 amperlik sigorta emniyet kemerleri uyarıları kontrolünü sağlar. 3 numaralı 10 amperlik sigorta ve 4 numaralı 15 amperlik sigorta airbagleri ve airbag grubunu kontrol eden sigortadır. 5 numaralı 10 amperlik sigorta vites kutusu, hava akışı sensörü, hız sensörü ve yağmur sensörünü kontrol etmektedir. 5 numaralı 10 amperlik sigorta. 6 numaralı 10 amperlik sigorta merkezi kilit sistemini kontrol ederken 7 numaralı 10 amperlik sigorta alarm kontrolünü sağlar. 8 numaralı 10 amperlik sigortaya geldiğimizde stop lambasını ve anahtar kilit solenoidini kontrol etmektedir. Hemen 9'dan devam edelim.
9 numaralı 20 amperlik sigorta arka cam buğu çözücüdür arkadaşlar. 10 numaralı 10 amperlik sigorta kafa lambası, ayna, kafa lambasının seviyelendirmesi, ön sis lambası, iç fan kontrolü, arka cam yıkayıcı ve yakıt filtresi rölesinin kontrolünü sağlayan bir sigortadır. 10 numaralı 10 amperlik sigorta. 11 numaralı 20 amperlik sigorta ön cam sileceği ve ön cam yıkayıcıyı kontrol etmektedir. 12 numaralı 20 amperlik sigorta koltuk ısıtıcısını kontrol eder. 13 numaralı 10 amperlik sigorta ABS kontrolüdür. 14 numaralı 10 amperlik sigorta dijital saat ve merkezi kilit kontrolünü sağlamaktadır. 15 numaralı 15 amperlik sigorta çakmak aydınlatmasıdır. 16 numaralı 10 amperlik sigorta aynaların buğu çözücüsüdür. 17 numaralı 10 amperlik sigorta arka cam buğu çözücü ve aynaların buğu çözücüsünün başka bir sigortasıdır. Son olarak da 18 numaralı 20 amperlik sigorta arka sileceği kontrol etmektedir. Evet, Hyundai Accent 2000-2003 arası aracın iç panelinde kullandığı sigortalar bu şekildedir. Bir de motor bölümünde sigortalar vardır arkadaşlar. Bir de onları kontrol edelim. Onun tablosu da bu şekildedir. Yine motor bölümündeki sigorta kutusunun kapağının arkasında bu diyagram mevcuttur. Fakat yoksa buradan da kontrol edebilirsiniz. İsimlerini ben tek tek söyleyip açıklamalarını yapacağım. Evet, başlayalım. Alt 120 amper akü koruması, bateri 50 amper, korna ve iç lambaların genel sigortası, lamp 50 amperlik sigorta, ön farlar, ön sis lambası ve genel olarak arka lamba grubu rölesini kontrol etmektedir bu lamp 50 amperlik sigorta.
ECU 20 amperlik sigorta, motor kontrol rölesi, şarj dinamosu ve yakıt pompası rölesini kontrol etmektedir. IGN 30 amperlik sigorta, ateşleme bobini ve marş dinamosunun kontrolünü sağlamaktadır. Rad fan 20 amper. Radyatör fanı kontrolüdür arkadaşlar. Blower 30 amper fan motorudur. Orada iki tane ABS 30 amper, ABS 30 amper şeklinde sigortalar var. Bunlar da yazıldığı üzere ABS kontrolünü sağlamaktadır. P/VDV 30 amperlik sigorta güç sağlayıcı büyük bir sigortadır. Kont fan 20 amperlik sigorta kondenser fan kontrolünü sağlayan yine büyük sigortalardan biridir. Devam edelim. Evet. ECU #1 10 amperlik sigorta. Radyatör fanı, hava sensörü, tahliye kontrol valfi, kızdırma bujisi rölesi, ısıtıcı rölesi ve stop lambası switch'idir. ECU #1 rölesi. A/Con Comp sigortası 10 amperlik bir sigorta. ACDC röledir arkadaşlar. Horn 10 amperlik sigorta, korna rölesi. Devam ediyoruz. Tail LH 10 amperlik sigorta. Aydınlatma lambaları, sol arka komple sinyal grubu, makyaj lambası, buna ruhsat lambası da denebilir. Durum lambası ve H/LP yıkayıcı rölesini kontrol etmektedir. Geçelim Tail RH 10 amperlik sigortaya. Bu sigorta ise sağ arka komple sinyal grubunun sigortasıdır. Devam ediyorum. HLP LH 10 amperlik sigorta. Sol far, aşağı iniyorum. HLP RH 10 amperlik sigorta ise sağ far. Devam edelim. Front lock 15 amperlik sigorta. Ön sis lambası rölesidir arkadaşlar. 15 amperlik audio sigortası, radyo teyp, dijital saat, anten ve arka sis lambası switch'idir. Audio 15 amperlik sigorta.
15 amperlik ECU #2 sigortası, rolanti devre düzenleyici, pardon, egzantrik mili konumu sensörü, EGR düzenleyici ve gaz kelebeğinin kesici açıcı rölesi olarak görev yapmaktadır. Koruma rölesidir ECU #2. ECU #3 10 amperlik bir sigorta. Yine ECM ile alakalı bir sigorta. HLH Washer sigortası ise 25 amperlik cam su atıcı motorunu kontrol etmektedir. Burada görünmeyen ve sigorta kutusunun dışında olan bir sigorta var ki o da F/Pump CHK olarak geçer. Hatta bazı kapakların, yani bu sigortanın yanında parantez içinde E50 de yazabilir. Bu ise yakıt pompası rölesi ve yine yakıt pompasını kontrol eden bir sigortadır. Evet, bu aracın Hyundai Accent 2000-2003 arası aracın sigorta açıklamaları bu şekildeydi. Umarım işinize yarar. Kanala abone olduğunuz için teşekkür ederim.